Merhaba arkadaşlar. AliExpress Fiago'sunu modifiye edeceğiz bu videomuzda. AliExpress'te daha önce kanalımda da paylaşmıştım. Asya için üretilen, bizim ülkemize gelmeyen bir makine. TA MS olarak geçen makineyi modifiye edeceğiz. 6+1 rulmanlı makine. Biz buna 3 adet rulman ekleyeceğiz. Şimdi gördüğünüz gibi rulmanlarımız burada. Ekleyeceğimiz rulmanlar. Onların yerine çıkartacağımızda burçlarda hemen burada. İki tanesi topuzda bulunan, bir tanesi de misina kılavuzunda bulunan yere rulman ekleyeceğiz. Bizim ülkemize gelen Fiago'larda topuz sökülmediği için sadece misina kılavuzuna ekleme yapabiliyoruz. Daha önce de kanalımda onu paylaşmıştım. Şimdi bu AliExpress'te satılan Fiago'yla, ama eski kasa Fiago'yla, yani 2020 Fiago'yla aynı değil. Eski kasa Fiago'yla gördüğünüz gibi şurası farklı. Yeni kasa biliyorsunuz Zion 5 olarak geçiyor. Zion V, yani neyse artık nasıl söyleniyorsa. Bu eski kasalar DS5 olarak geçiyor. Sadece burada değişik olan yer, daha önce bakım tamir onarım videosunda da söylemiştim. Rotor telinin bitiminde misina kılavuzun şurası bağlantı yeri farklıdır. Ama ekstra da burada artı olan yönü de topuz sökülebilir olması ve rulman eklenebilir olmasıdır. Ne oluyor makinamız? 9+1'e çıkmış oluyor. Şimdi size bunu paylaşmaya çalışacağım. Hemen kolumuzu alalım. Kolumuzun rulmanlarını takmadan önce ilk başta şöyle gördüğünüz gibi şimimizi, metal şimimizi yerleştiriyoruz. Daha sonra hafif bir yağlama yapıyoruz. Şöyle hafif, çok değil. Ondan sonra rulmanımızın bir tanesini şöyle montaj ediyoruz. Hemen rulmanın ters tarafına da hafif bir şöyle yağlama yapıyoruz. Gördüğünüz gibi.
Daha sonra ne yapıyoruz? Topuzumuzu üzerine oturtuyoruz, montaj ediyoruz. Şimdi bu montajı yaptıktan sonra diğer rulmanımızı alıyoruz. Orası gömme olduğu için elimizdeyken şöyle hafif bir film tabakası oluşturacak şekilde rulmanımızı gördüğünüz gibi yağlıyoruz. Rulmanımızı buradan içeriye doğru bırakıyoruz. Bu biraz yağlama önce yaptığımız için ne yapıyor? Biraz sağa sola tutunuyor, yapışıyor. Burada yatağa oturması biraz zor oluyor. Şimdi bu rulmanı yatağımıza oturttuktan sonra cıvatasını bağlayacağız. Gördüğünüz gibi yapışıyor ve yatağa biraz zor oturuyor. Evet, rulmanımızı oturttuktan sonra ne yapıyoruz? Hemen cıvatasını yerleştiriyoruz. Cıvatasını da şöyle güzelce zorlamadan yerine sıkıyoruz. Evet. Cıvatayı da yerine sıktıktan sonra çalıştırmaya başlıyoruz. Tabi rulmanlar yeni olduğu için şıkır şıkır hemen dönmüyor. <clears throat> Bunlar da kalite kalite rulmanlarda. Şimdi kalite arttıkça rulmanların fiyatları da artıyor. İsteğe göre rulman montajı yapıyoruz kalitesine göre. Ondan sonra <clears throat> ne yapıyoruz? Hemen topuzumuzun görsel olan kapağını kapatıyoruz. Topuzumuzun işi bu kadar. Ondan sonra <clears throat> geldik misina kılavuz yüzüğümüze. Şimdi misina kılavuz yüzüğümüze arkadaşlar su almaması için, sudan korunması için, yani su almama ihtimali yok da sudan korunması için buraya Suyun oksit yapmamasını sağlayacak yağ sürüyoruz. Şu anda benim sürdüğüm yağ Shimano'nun DG18 yağı. Rulmanımızı buraya montaj ediyoruz. Rulmanımızı montaj ettikten sonra arka tarafına çevirip şurada gördüğünüz şimimizi yerleştiriyoruz. Evet. Bu şimi yerleştirdikten sonra yüzüğümüzü şu şekilde yatağına oturtturuyoruz. Daha sonra bu yüzünü hafif tekrar gördüğünüz gibi bir film tabakası oluşturacak şekilde buraya bağlantı cıvatamızı yerleştiriyoruz ve bu bağlantı cıvatasına da şimdi şimimizi oturtuyoruz. Evet. Bu şimimizi oturttuktan sonra yavaşça esnekliğini alarak <clears throat> cıvatamızı sıkıyoruz. Ondan sonra hemen denemesini yapıyoruz. Şöyle lastiğimizi alıyoruz. Paket lastiğimizi. Şöyle gördüğünüz gibi çeviriyoruz. Gayet muntazam bir şekilde çalışmaya başladı. Evet. Bu montajımızda böyle ne yapmış olduk? 1, 2, 3 tane burcumuzu diskalifiye ettik ve bunların yerine rulman montaj ettik. Sürtünmeyi azalttık. Konforu arttırdık ve aşınmaların önüne geçmiş olduk. Bu işlem böyle hobidaşlarım. Hemen ne yapıyoruz? Bu işlemlerimizi bitirdikten sonra rotorumuzu montaj ediyoruz. Rotor somununu montaj ediyoruz. Yani sizin görmeniz için Bunları bu şekilde hazırladım. Yerine montaj etme esnasında da size aktarmaya, paylaşmaya çalışıyorum. Evet. Rotorumuzu montaj ettik ve kontra cıvatamızı da yerine sıkıyoruz. Daha sonra kalama sesini çıkartan yayımızı, pulumuzu yerine montaj ediyoruz. Evet. Bir tane metal şime var. Hemen rulmanın altına gelecek şekilde biliyorsunuz. Bu da aynı bizim ülkemize gelen Fiyagolar gibi, eski kasa Fiyagolar gibi. Dediğim gibi bir değişiklik şuradaki olay bağlantı yeri. Ama artısı da kol dedik. Bütün her şeyi aynı. AliExpress'te çok satılan, en çok merak edilen makinalardan bir tanesi. Burada ne yaptık? 9+1 yaptık. Ülkemize gelen Fiyagolarda ne oluyor? Artı, çok affedersiniz, 6+1'den 7+1'e çıkıyor. Sadece buraya rulman montaj edebiliyoruz. Ama AliExpress'ten alınan makinamız ne oluyor? 9+1 oluyor. Evet. Makaramızı montaj ettik. Daha sonra kapağımızı da takıyoruz. ATD drag vardır bu makinede. Rotorumuzu şöyle bir kontrol ettik ve daha sonra kolumuzu da yerine montaj ediyoruz. Gördüğünüz gibi AliExpress'ten alınan Daiwa TA MS olarak geçen Fiyago'nun, eski kasa Fiyago'nun aynısı olan makinamızı 9+1'e yükseltmiş olduk. Ne yapıyoruz? Kullanıcısına da hayırlı olsun diyoruz. Bol trafeli avları olsun inşallah. Bu videomuzda bu kadar olsun. Ne diyoruz her zamanki gibi, oltası suda olan herkese rastgele.